Cumhuriyet'in ilk yıllarından bin dokuz yüz ellilere kadar olan dünya bakış açısına getirip de kültürümüzü ona göre formülize etmezsek, yani herkesin eşit inanç sistemleri, her şeyi işte Allah-u Teala'ya bağlamadan üretmek gerektiğini bilen, bilinçli, devlet için çalışılması gerektiğini, kişilerin kendisi için çalışmaması gerektiği gibi bir kültürel anlayışa, sonra da yaşam biçimimizi sosyal hayatımızda ona göre yönlendirirsek sistematik olarak arkasından da ekonomik büyüme de gelir, fiziksel yapılanma da yeniden gelir.
Hı hı.
Şimdi Eskişehir'in fiziksel yapılanmasına gelirsek de deprem diyoruz.
Doğru.
Eskişehir'in dörtte üçünün yıkılması lazım zaten.
Oo.
Tabii dörtte üçün yeniden yapılması lazım Eskişehir. Yani Eskişehir bin dokuz yüz doksan depreminden önce yapılan bütün yapılar çürük. Bütün yapılar. Çünkü Eskişehir kumuyla yapılan çakılla, içerisinde ağaç kökleriyle, yani bunu jeologlarla, inşaat mühendisleri odasıyla da konuşuyoruz. Yani çürük yapılar. İşte uzun süre e, kentsel dönüşümde e, ilişkimiz oldu. Kendi şirketimden dolayı. Bugüne kadar da ölçüm yaptığımız binlerce bina oldu. Hiçbir tanesi sağlam çıkmadı. Hepimiz tabutların içinde yaşıyoruz yani baktığınız zaman. Onun için tamamının yıkılması lazım. yirmi birinci yüzyılın kentlerinde merkez merkezliğini bilecek, ya, konut konutluğunu bilecek, yani merkezi iş alanı dediğimiz bölgenin kendini tanımlaması lazım. Şimdi onu tanımlamadan böyle yağ lekesi gibi büyüyen kentlerin geleceği olamaz. Geleceği olamaz. Bir Orta Doğu ülkesinden farkımız kalmıyor her geçen gün. Her geçen gün.
Of hocam çok ciddi evet şeyler bunlar tabii.
Yani Eskişehir'de mesela Türkiye'de gelir grubunun en az olduğu ara, yani en üstüyle en altının arasında yirmi yedi kat fark vardır Eskişehir'de.
Yani.
Bu işte devlet gelirlere göre Devlet İstatistik Müdürlüğü'nün belirlediği rakam yirmi yedi kattır ve Türkiye'deki en dengeli kenttir. Yani baktığınızda en düşük, arasındaki fark en düşük.
Hı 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 hı.
Bu kentte bile inanılmaz bir fakirlik oluşmaya başladı. O oran bozuldu. Belirli bir grupta inanılmaz bir zenginlik grubu oluştu. Bu kentte işte on milyona da daire var. beş yüz bine de daire.
Doğru.
Bu kadar fark olmaz. Çünkü niye bu kadar fark olmaması lazım? Yani bunu farklı kılan ne? Toprak aynı Eskişehir. Eskişehir'in bir ucundan bir ucuna zaten yirmi dakika.
Evet.
Hinterland'ını çarpar, merkeze koyarsanız Eskişehir'in en uzak noktası beş kilometre içinde. beş kilometre yarıçaplı bir dairenin içinde Eskişehir. Bu kadar uç farkların olmaması lazım.
Evet, evet. Doğru.
Arazi aynı arazi, toprak parçası aynı.
Doğru.
Bunu belirleyen ne? Olanaklar, sistemler ve statü. Statü bu kentte o kadar farklı olmaması lazım.